Merhabalar arkadaşlar. Bugün çok koyu bir ton üzerine müşterimiz sombre istedi ama biz ombre ve sombre arası bir ton yapacağız. Şimdi siz telefonda bir tık daha açık görüyorsunuz ama baktığınızda 3 numara gibi bir rengimiz var, alt tonumuz var. Kızımız esmer. Esmer ciltlere ne gider? Hem onları anlatmış olacağım size. Şöyle yüzünü çekmeme de müsaade etti. Esmer ama şimdi saç rengi onu tamamen kumral birine çevirecek. Esmerler bazen soruyor bana ne renk gider diye. Aslında her renk uygulanabilir ama müşterinin o saçın modeli, kullandığı alan, makyaj yapıyor mu yapmıyor mu hepsi etken. Şimdi burada ana ton oynanmadığı takdirde arkadaşlar istediğimiz bir ışıltıları verebiliriz. Ana ton oynanmadığında müşteri o rengi rahatlıkla kullanır. Yani ten rengine daha bir aydınlık olacak. Benim ucunda az bir boya var ama kesilmesini istemiyor. Buraya dokunmayacağız. Ama paketleme sistemine göre ne olacak? Paketleme sistemine göre uçlar daha yoğun bir sarışınlık olacağı için bunlar o pakete gelecek ve kaybolacak bu arada. Ana rengimizi hiç oynamayacağız dediğim gibi. Saçlar uzadıkça da atıyorum 3 ay geçti, 4 ay, 5 ay. Yani bir 6 ay bile geçse 6 santim uzasa arkadaşlar yine ucunda hoş bir ombresi olacak. Dibe yakın çalışıyoruz biz. Özellikle böyle yapıyoruz. Müşterinin daha uzun ömürlü oluyor. Hem dip uç uyumu daha güzel oluyor. Şimdi paketlememize başlıyoruz. Haşın mavi ve beyazını karıştırdım arkadaşlar. 30 volüm hazırladım. Termallerimi hazırladım. Şimdi paketlemeye başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar paketlemeye hep arkadan başlıyorum. Ben hep önce sağ taraf sonra sol taraf gidiyorum. Gördüğünüz gibi saçımızı yumuşak yumuşak krepe yapıyorum. Güzel krepe olacak gibi duruyor. Yukarıları bilmiyorum, aşağıda öyle oldu. Kaydırdım. Şimdi çok azaltmayacağım. Biraz dibe yakın yapacağım. Hem o esmerliğini yumuşatacak hem uzun süre rahat edecek. Şu şekilde gördüğünüz gibi incecik çizgiler olacak. Aşağıda yoğun olacak. Krepe atmak da arkadaşlar daha önce de gösterdim. Bir diğeri saçta yine yumuşak yumuşak atıyoruz arkadaşlar. Çok didikleyerek yaparsanız hem müşterinin canı yanar hem açarken zorlanırsınız. Hem de saç boşu boşuna yıpranmış olur. Başlıyorum paketime arkadaşlar. Şu sıyırdığım noktanın başına kadar geliyorum. Bazıları çok muntazam yapıyor. Ben özellikle çok muntazam yapmıyorum ki burada böyle kalıp gibi düz çizgi olmasın taradığımızda diye. Böyle hafif uçlarına sivrilikler veriyorum. Saçı da mutlaka sağ sol böyle yuvarlıyorum ki açıcı her yerine eşit gelsin diye. Bunları yaptığım halde bazen eşit gelmeyebiliyor. O zaman da ne yapıyorum? Paketi kapayınca tersten kontrol ediyorum. Onu da çekeceğim. Bilmeniz gereken püf noktaları bunlar. Gerisi sizde bitiyor arkadaşlar. Ne kadar yoğun olsun istiyorsanız krepenizi ona göre atın. Ne kadar uzak ya da yakın olmasını istiyorsanız kafa derisine yine krepenizdeki mesafeyi öyle belirleyin.
Şimdi şöyle kapatıyorum bunu arkadaşlar yine termal kağıdımla. Eğer emin değilsem arkaya geçip geçmediğinden kaldırıyorum. Bakın ne güzel geçmiş. Bu şekilde işlem bittikten sonra kontrol ediyorum. Hem saç yenilenmiş oluyor, açıcısını kontrol ediyoruz. Hem de gelmeyen etmeyen yerleri varsa bu şekilde hepsine sıfır geliyor arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor. Bu şekilde şimdi göstereyim. Krepe yaparken de elinizi çok sımsıkı tutmayın bu saça ama yine bir belli sıkılığınız olsun. Bunu böyle buradan böyle şey yapıyor genelde arkadaşlar, eğitime gelenler hatası. Buradan böyle yapıyor, ne yapıyor? Saç burada tıkanıyor. Bu sefer yaklaşamıyorsun. Tarayıp göstereyim. Ama ne yapıyorum? Kibar kibar gidiyorum. Böyle küçük küçük, hiç bastırmıyorum bakın. Gittim, ne yaptım? Ta dibe kadar gidebildim. Bu kadar kolay. Bu krepe yapmayı öğrenin arkadaşlar. Krepe çok önemli. Ombrede, sombrede. Ben dibe yakın çalışacağım. Esmer kızımızı kumral yapacağım. Komple paketlemeyi bitirdim arkadaşlar. Arka, sonra iki yan, sonra önden tepeye doğru geldim. Şimdi Tuana'ya kontrol işlemini verdim. Bitirip paketleyip beklemiyoruz arkadaşlar. Biz mutlaka paketlerimize bir daha bakıyoruz. Hani o açılımın dengeli olması için hani gelmeyen yer olur olmaz. Hani hep baka baka gittik ama yine de saçla çalıştığımız için mesela ne yapıyorum? Burada saç çok kalın. Kalın diye oraya bir tık açıcıyı fazla uyguluyorum. Ne yaptık? Uçlarda biraz daha koyu kalmış. Hemen orada diptekini uca doğru çekiyoruz. Biraz ekstra gerekirse açıcı sürüyoruz. Şimdi bundan sonra da birazdan saçımız olacak. Yani işlem hava sıcak olduğu için, termalle çalıştığımız için paketleme bittiğinde arkamız bu kadar açılmış. Zaten çok açık yapmayacağız ama yine de temiz bir ton yakalayacağız ki üzerine istediğimiz rengi uygulayabilelim. Mesela ben koyu yapacağım, işte çikolata yapacağım deyip turuncu da bırakırsanız hani bakırlarda saçın üzerindeki cila boyası aktığında alttan çirkin bir renk çıkar arkadaşlar. O yüzden zemininizi temiz açın. Şimdi arkadaşlar saçımızı kademe kademe açıyoruz. Çünkü ne yaptık? Paketlerken arada zaman farkı oldu. Yine bekleye bekleye açılan yerlerin üzerinden geçe geçe bakıyoruz. Ondan sonra açılanları açtık. Şöyle göstereyim. Şimdi sombre yapacağız aslında. Yine de sombre tonunun da alt zeminini yine açık tutuyoruz arkadaşlar. Şimdi ıslakken bir tık koyu görüyorsunuz ama normalde baktığımızda şu beyaz temiz sarıyı görüyoruz açmada.
Şimdi arkadaşlar saçımızı tamamını açtık. Güzelce krem sürüp tarıyoruz. Açılması için müşterinin canı yanmasın diye. Sonra güzel şampuanı yaptıktan sonra da cilamızı yapıyoruz. Cilamızı çok açık yapmayacağız. Çünkü biraz sombre havası vereceğiz ama böyle kumral sarı tonları olsun istedik. Tuana ile birlikte karar verdik. Çok açık olsun istemiyoruz. Çünkü esmer olduğu için. Eğer çok açık istiyorsa esmer olan müşterileriniz biraz yoğun küllü tercih edeceksiniz arkadaşlar. Yoksa pis bir sarı renk görünür. Şimdi arkadaşlar boyamızı söyleyeceğim size. 7-0 kumral tonları, 7-1 küllü kumral tonu. İkisini eşit karıştıracağız. 10 volümle cilamızı hazırlayacağız. Ondan sonra saçımıza sürüp bir 10 dakika bekletiyoruz arkadaşlar. Boyalarım arkadaşlar bunlar. Eşit oranda sıktım. 10 volümle hazırlıyorum. Şimdi şey gibi düşünün, oran soracaksınız. 1'e 1, 1'e 1,5 gibi düşünün ama bir tık da yarım çay bardağı kadar da su koyuyoruz. Biraz kıvamlı yapıyoruz. Cila yaparken yapıyoruz bunu, boyada değil. Hatta arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu kadar bir su ekledim. Şimdi cilamızı sürmeye başladık arkadaşlar. Yine tek tek ayırıyoruz. Arada kalan neden olmasın diye. Güzel her yerine eşit gelecek şekilde saçlarımıza cilayı sürüyoruz. Bekleme süresi de tahmini 10 dakika gibi oluyor arkadaşlar. Çünkü düşük volüm olduğu için, zaten zemin de açık olduğu için hemen o tonu alıyor. Şimdi hemen küçük bir şey göstereceğim size. Hemen Tuana sürdü cilayı. Bir alttaki saçı göz çekeceğim kızım. Bir tutar mısın onu? Sarının yanına tut. Bakın hemen bir dakikadaki değişime bakın. Ton farkına. Şu cilanın önemi. Ben çok şeyler duydum arkadaşlar. Bazen müşteriler diyor işte ben röfle yaptırdım, cila yapmadı. Ben işte ombre yaptırdım, yapmadı. Cilasız final olmaz arkadaşlar. Hani mutlaka açma işlemi varsa mutlaka cila ile temiz bir tonlama verilmeli. Çünkü %100 eşit de açsanız, yani ensedeki bir saçın açılımıyla ortadaki ya da uç tepedeki minimum da olsa farklılıklar olur ve canlı çiğ bir sarı olur. O yüzden mutlaka cila olmak zorunda. Arkadaşlar saçımızı yıkadık, getirdik. Müşterim dedi ki acaba ben neden göremiyorum dedi. Biz de dedik ki yanlışlıkla koyu oldu dedik. Tabii kandırıyoruz müşterimizi. Şimdi kuruduğunda asıl rengi çıkacak ortaya. Çok güzel bir ton oldu arkadaşlar.
Saçımızı kuruttuk arkadaşlar. Sadece şimdi S maşa yapıyoruz. Göstereyim şöyle. Rengimizin güzelliğine bakın. Şimdi tamamen bittiğinde ten rengiyle uyumunu da çekeceğim size. Saçımızın finali arkadaşlar. Aynı zamanda ne yaptık? Hafif kaşlarımızı kırdık. Kaşları da arkadaşlar şöyle göstereyim. Asla açıcı kullanmıyorsunuz. Bazı müşterilerimizden duyuyorum açıcıyla açıldığını. Asla kaşa açıcı vurulmaz. Kaş hassas bir bölge. Yaklaşık 5 dakika falan tutuyoruz. Bilemediğiniz çok sertse, kızımızın kaşları çok siyahtı. Kaçla hazırladık Tuana?
11.1 30 volüm.
30 volüm 11.1 ile bir 5-10 dakika kadar tutuyoruz. Gayet biraz daha yüz şeyini yumuşattı. Çok siyah durmadı. Hem de saçımız kumrala döndüğü için artık bu şekilde kaşta da hafif bir oynama yapabilirsiniz. Şöyle saçımızı şimdi Tuana çekim için hazırlayacak. Ama ben size doğal maşalanmış hemen böyle ilk halini gösteriyorum. Esmer ya da çok koyu saçlarda özellikle ya da çok açık sevmeyen, sarı sevmeyen müşterilerimiz de oluyor. Onlarda da bunu kullanıyoruz. Bu tonları gönül rahatlığıyla çalışabilirsiniz. Ben size şöyle rüzgarda dağılmış halinde çekeyim arkadaşlar. Arkanı dönebilir misin? Şimdi Tuana Instagram çekimi yapacak. Ben size şöyle. Bakın dibe ne kadar yaklaştım ama hiç öyle şey bir görüntü yok. Gayet doğal inişler var arkadaşlar.